Alarko Gayrimenkul grafiğimizde gördüğünüz üzere 32.50 hedefimiz vardı bu hafta için ve 32.50 hedefimiz gerçekleşti. Tabii gerçekleştikten sonra üzerindeki kanal durumunun üzerine çıkarak kapanışlar yaparak devam etme durumunda artık yukarıda 37.50 bölgesi hedef konumuna gelmiş olur. Fakat endeksteki cuma günkü aşırı düzeltmeden dolayı 37.50 bölgesine yaklaşmakta olan durumdan sonra bir satış durumu Alarko Gayrimenkul'de de gerçekleşmiş durumda. Tabii bu durumdan sonra endeksle beraber düzeltme durumunun devam etmesi şartlarına göre Alarko Gayrimenkul'de de çizdiğimiz daha önceki belirlediğimiz önemli yarı yarıya stop ve kesin stop bölgemiz ve düzeltme kanal bölgemiz hala mevcut konumda olarak devam edeceğiz. Çünkü düzeltme durumu devam ettiği sürece alt bölgelere doğru olan düzeltmelerin durumunu görmemiz gerekiyor ve o duruma göre de aşağıdaki destek bölgelerinin kırılması durumunda derin düzeltme durumlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii bu bölgelerdeki durumda da en önemli bölge birinci yarı yarıya stop bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge 29.05 bölgesi. 29.05 bölgesinden sonra 27.55 kesin stop bölgesi ve oranın altında da düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesine kadar olan durum devam ederek 25 bölgesine kadar olan süreç meydana gelebilir. O yüzden bu bölgelerdeki yarı yarıya stop bölgelerini iyi takip ederek bu durumda da aşağıya düşüşlerin durumunda stop durumunu değerlendirmekte fayda var. Tabii diğer durumlarda bu bölgede tutunma durumlarında da yatay durum oluşursa aşağıya düzeltme durumu kanal durumunun devamı gelmezse bu bölgede tutunma sağlandıktan sonra tepkisel hareketlerde direnç bölgelerini takip etmek gerekiyor. O yüzden bu durumda düzeltme durumunun biterek buradaki yataylık sağlanırsa, yani en önemli birinci bölge ne demiştik? 29.05 ve daha sonra da 27.55 bölgesi. Bu bölgelerde tutunma olursa oradan verilecek tepkisel durumları değerlendirilebilir.
Emlak konut grafiğimizde de aynı şekilde 2.75 hedefimiz vardı. 2.75 hedefimiz bu hafta için gerçekleşmiş. Hatta biraz üstüne cuma günkü durumda çıkış gerçekleştikten sonra tabii artık yukarıda üçlü bölge hedef konumuna gelmiş durumda. Fakat bu durumda bir düzeltme aynı şekilde emlak konutta da olduğu için düzeltme durumlarındaki kanal bölgemizi, düzeltme kanal bölgemizi önceki mevcut durumumuzda devam ederek destek noktalarımız yarı yarıya stop bölgemiz ve kesin stop bölgemiz olarak da tabii bu durumdan sonra öncelikli olarak şurada görürken birinci destek bölgemiz 2.45 ve daha sonra 2.35 bölgesi yarı yarıya stop bölgesi, 2.25 bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip edilmeli. Bu bölümlerin altında düzeltme kanalının en alt bölgesi olan 1.99 ikili bölgeye kadar olan bir sürecin gelme durumu oluşabilir. O yüzden bu bölgelerde stop ihtimalini değerlendirerek, tabii maliyet durumuna göre stop durumunu değerlendirerek burada yarı yarıya stop ve kesin stop noktalarında stop yaparak şayet aşağıya derin düzeltme durumu meydana gelirse oradaki durumda değerlendirilebilir. Bu bölgelerde tutunma durumu oluşursa da oradan sonra tepkisel durumdaki direnç durumları takip edilerek, yani şu anda buradaki direnç durumumuz bu kapanıştan sonra 2.55 bölgesi olarak gözüküyor. 2.55 bölgesinin üzerine çıkışlar olmadığı sürece tekrar yukarıya hareketlerin olmayacağı için beklemede kalmak daha doğru olur. Halk gayrimenkul grafiğimizde yukarıdaki 3.40 hedefine gitmeden şu bölgede bir zirve oluşumu gerçekleşti. O bölgedeki zirveden sonra düzeltme ve yataylık devam ederken Cuma günkü satıştan etkilenip Halk Gayrimenkul'de de gördüğünüz gibi hem yarı yarıya stop bölgemizin altından kapanış yapmış ve kesin stop bölgemize de bir kapanış gerçekleşmiş. Yani artık yarı yarıya stop bölgesi ve kesin stop bölgesine yaklaştığı için bu bölgenin altında devam ederse düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesi olan 2.30 bölgesine kadar olan süreç gerçekleşecek. O yüzden burada artık bu durumdan sonra yukarıda 2.64 bölgesinin önemli direnç konumuna geldiği için 2.64 bölgesinin üzerine çıkışlar olmadığı sürece aşağıya düzeltme boyutunun devam edeceğinden dolayı bu bölgede stop yaparak beklemede kalıp aşağıda 2.30 bölgesinde tekrar alım yapılabilir. Tabii oradaki dönüş durumunu takip ederek bu alım yapılabilir veya burada stop yapılamadıysa beklemekten çare başka olmayacağı için derin düzeltmeden sonraki tepkisel hareketlerde bir stop durumu meydana getirme durumu gerçekleşirse o değerlendirilebilir. Çünkü bu bölgedeki aşırı satıştan dolayı stop yapılamadıysa derin düzeltme olan 2.30 bölgesine kadar beklemekte başka çare kalmamış oluyor. Işıklar Holding grafiğinde de aynı şekilde gördüğünüz gibi bu durumda stop yarı yarıya stop bölgesinin altında kapanış yapmış ve kesin stop bölgesine yaklaşmış gözüküyor. Kesin stop bölgesinin altına düşüşler devam ederse düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesi olan 0.80 bölgesine kadar olan bir düzeltme gelme ihtimali meydana gelebileceği için 0.88 bölgesi kesin stop olarak değerlendirilmeli ve artık 0.95 bölgesine önemli bir direnç konumuna gelmiş oldu. 0.95 üzerine çıkışlar olmadığı sürece bu bölgede, yani 0.88-0.85 bölgesinde yataylık devam ederek güç kazanmak isteyebilir ve o bölgede tutunduğu sürece daha aşağıya olan 0.80 bölgesi gerçekleşmeyebilir. Bu bölgede tutunma ihtimalini takip etmekte ve o bölgenin altına geçişte, yani 0.88 bölgesinin altına geçişte de kesin stop yapmakta fayda var. İhlas Gayrimenkul grafiğinde de gördüğünüz gibi 1.02 hedefimiz vardı. Şu bölgedeki direnci geçip üzerinde kapanışlardan sonra 1.02'ye gidebilir demiştik bir önceki videolarımızda. Tam bu bölgenin üzerine geçişler yapmaya çalışırken tabii ki Cuma günkü endekste gelen satışla beraber İhlas Gayrimenkul'de de satış gerçekleşmiş ve destek bölgelerinin altına geçerek yarı yarıya stop bölgesi olan 0.87 bölgesinin altında kapanış gerçekleşmiş. Bu bölgeden sonraki kesin stop noktamız olan 0.83 bölgesi önem kazanmış. 0.83 bölgesinin altına satışlar devam ederse kesin stop yapmakta fayda var. Çünkü düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesi 0.75 hatta 0.70'e kadar uzanan bir durum teşkil ettiği için burada artık şu bölgedeki yarı yarıya stop bölgesi olan 0.88 ve buradan sonraki olan 0.90 bölgesi önemli direnç konumuna geldiği için bu bölgelerin üzerine çıkış olmadığı sürece düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesine kadar olan süreçlerin devam etme ihtimali oluşacağından dolayı 0.83 bölgesindeki kesin stop noktasını değerlendirmekte fayda var.
Kiler gayrimenkul grafiğimizde de gördüğünüz gibi 2.75 en fazla hedef bölgemiz vardı ve bu bölgeden sonra da tekrar bir düzeltme durumuna geçerek yarı yarıya stop bölgesi olan 2.17 bölgesinin altında kapanışlar gerçekleştikten sonra kesin stop bölgemize yaklaşmış ve cuma günüki satışla beraber de o bölgeyi altına kırarak gördüğünüz gibi düzeltme kanal bölgemizin alt bölgesi olan bir düzeltme durumu gelmiş ki buradaki en önemli destek bölgesi, yani düzeltme kanal bölgemizin en önemli destek bölgesi olan 1.85'in de altında kapanış gerçekleşmiş. Ve oradan sonra devam edeceği için kanalın en alt bölgesine doğru olan süreç devam edebilir ki bu da 1.60 bölgesine kadar olan bir boyut gösteriyor kanal durumunda. O yüzden burada artık stop durumundan sonra stop gerçekleşmediyse, yani ikili bölgedeki stoplara dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştik. İkili bölgenin altını geçtiğinde stop yapılmadıysa artık bu bölgeye kadar olan süreç beklemekten başka çare kalmamış. 1.60 bölgesi daha dip nokta ve çift dip ihtimali olan bir bölge konumunda. O bölgelerin altında da tamamıyla şablon durumu bozulacağı için derin daha düzeltmelere doğru giden süreç başlama ihtimalini göze almak gerekiyor. O yüzden bu bölümden sonraki durumda yukarıda ikili bölgenin üzerine çıkışlar olmadığı sürece, yani artık o bölge önemli direnç konumuna gelmiş, İkili bölgenin üzerine çıkışlar olmadığı sürece daha aşağıdaki durumlara doğru giden daha derin düzeltmeler durum meydana getiren süreç başlamış olabilir. Vakıf gayrimenkul grafiğimizde 2.05 hedefini belirlemişiz bu hafta için ve gördüğünüz gibi cuma günkü durumda 2.05 hedefine yaklaşmış. Üzerine geçiş yapamadan da endeksteki düzeltmeyle beraber o bölgeden satışı yemiş ve düzeltme kanal bölgemizin ve yarı yarıya stop bölgemiz olan 1.79 bölgemizin altında kapanış yapmış ve o bölgeden sonra da en alt bölge olan kesin stop bölgemiz 1.69 bölgesi ve oradan sonra da düzeltme kanal bölgemizin en alt bölgesi olan 1.60 bölgesine kadar olan bir süreç olma ihtimali meydana gelmiş gözüküyor. Buradan sonraki geri dönüşlerde artık direnç noktası olarak en önemli direnç noktası da 1.85 olarak takip edecek. Yani 1.85 üzerine çıkış olmadığı sürece, o bölgelerin üzerine geri dönüşlerde tepkisel hareketlerde üzerine çıkışlar olmadığı sürece aşağıya düzeltme boyutlarının devamı gelerek hatta bu bölgedeki en alt bölge olarak gözüken çift dip ihtimalini de, yani 1.45 1.43 bölgesine kadar olan süreci de göze almak gerekiyor. 1.69'larda stop yapılmasında o yüzden fayda var.